Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arya, kanalımıza hoş geldiniz diyebilir misin kızım? Haydi kurban olayım.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün kutu oyunu oynayacağız.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün oyun oynayacağız. Tahmin oyunu.
Ödülümüz ne olacak?
Bu, bu oyunda ceza yok, ödül var. Oyunun sonunda kazanan kişiyi alıp markete götüreceğim. İstediği beş üründen beşini de alabilir. <laughs>
O zaman geçelim mi?
Geçelim.
Hadi çek.
Evet, her zamanki gibi ilk önce abimizle başlıyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Gözler kapansın. Evet, açın. Hadi bakalım Ayaz.
Başlıyorum.
Başla bakalım.
Ne?
Bu ne ya?
Bu bence oyuncak araba.
Evet, bildin.
Bildin mi? Evet, bilmişsin.
<laughs> Şimdi Mira'nın sırası. Gözler kapansın. Açabilirsiniz. Mira dikkat et, elini ısırabilir.
Anne.
Ah!
Tabak.
Hayır.
Bardak.
Yanlış.
Ay, yumurta.
Sadece bir kere.
Yumurta.
Evet.
Ama anne sadece bir kere tahmin etme hakkı vardı.
Ama tabağı tuttu.
Evet. Tamam, kabul olsun o zaman.
İkisini de bildi. Aferin kızıma. <laughs> Evet, sıra kimde?
Tabak. Ben de.
Asel.
Asel'de.
Asel gözünü sıkı kapat.
Sen ne hissediyorsun Asel? Bir dur, gözünü kapatma. Bir dur, bir dur, bir dur. Sence bu oyunu kim kazanacak?
Ben.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. Gözlerinizi kapatın. Evet, açabilirsiniz.
Anne.
Asel bakmadan, tamam mı?
Tamam.
Elini koyacaksın, tahmin edeceksin.
Aa, elini ısırır. <laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım.
Ne?
<laughs> Şaka yaptım. Bakmak yok, bakmak yok. Hayır, bakmak yok.
Anne bu taş.
Elini ısırır.
Taş.
Ne?
Taş.
Taş mı?
Hı hı.
Hayır.
Anne.
Kaybetti.
<laughs>
Neymiş anne?
Muz.
Bakalım.
<laughs> Ama sen çabuk karar verdin.
Aferin.
Ay anne.
<laughs>
Ben bir daha benden başlayayım.
Bir daha seninle tekrar sıra sana gelecek, tamam mı?
Ama, ama bu sefer ben taş makas yaparım.
Tamam. <laughs> Ama hayır, sırayla.
Taş makas yap.
Şimdi abimizin sırası, tamam mı?
Abi yine öyle.
Gözünüzü kapatın. Aferin. Evet, açabilirsiniz.
İnşallah yine doğru bilirim. Bence bunu kazanan ben olacağım.
Bakalım.
Ben de bildim ama.
Ah!
Ne?
Cıvık mı?
Tıraş köpüğü.
Aa, evet. <laughs>
Tıraş köpüğü mü?
Evet.
Anne. Dokunmak istiyorum.
Dokun.
Aha.
<laughs>
Aa, tıraş köpüğü geldi.
Evet.
Tıraş köpüğüyle birazcık oynayayım.
Hayır, şimdi değil.
Asel şunu kaldırıyor.
Sıra Mira'da. Ayaz iki.
Ben, ben bir kere daha dokunayım.
Mira. Bakalım.
Bir kere daha.
Hayır, hayır, sonra sonra.
Hayır, oraya sürme.
Gözler kapansın. Asel sana hiç inanmıyorum Asel. <laughs> Evet, açabilirsiniz.
Başlayayım mı?
Başla bakalım.
Dikkat ısırabilirsin.
<laughs>
Pasta.
Ne pastası kız? <laughs> Tahmin et bakalım.
Hmm.
Zor bir şey.
Hani üç tahmin etme hakkı olsun.
<laughs>
Nutella mı?
Evet.
<laughs> Aa, çok dokundum.
<laughs> Asel.
Anne elim yetişmiyor. Yağlamak istiyorum.
<laughs>
Aferin.
Evet, bir sonraki turumuza geçiyoruz.
Ye.
Gözler kapansın. Gözler kapansın.
Elimi.
Açabilirsiniz. Asel sıra sende. Ama bakmadan, tamam.
Anne yakına koy.
Yakında.
Bu hmm, elma.
Ya. <laughs> Hayır.
Evet. Ama bunu şey, bunu bilmiyorum.
Sarımsak mı koydun?
Hangi meyve? Her şey olur. Aha.
<laughs> Neymiş? Neymiş?
Limon.
<laughs>
Tabak da var.
Ama kaybettim.
Yok, tabak yok. <laughs> Evet, bir sonraki bölüme geçiyoruz.
Geçelim arkadaşlar.
Ne bölümü turu ya? Evet, açabilirsin. Evet.
İnşallah yine tahmin ederim de.
İnşallah bakalım.
Şampiyon ben olurum.
Ama biz neden görmüyoruz?
<laughs>
Ne bu?
Bir türlü bulamadı.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Eti puf.
Yok.
Yuvarlak olanlardan eti puf.
<laughs> Hayır, bu değil. Etici. <laughs>
Eticin aynı şey.
Hayır.
Ama ana eti puf yuvarlak olan.
Hayır.
Aynen aynen.
Hayır. Bir sonraki tura geçiyoruz.
Hani G.
Geçelim.
Elim.
Gözlerinizi kapatın.
Evet, açabilirsiniz. Hadi kızım sıra sende. Bakmadan.
Hani biz bakabilir miyiz?
Isırır elini.
Elma.
<laughs> Bu çok kolay oldu ya.
Elma Elma
Elma.
Evet.
gerçekten.
Evet, bir sonraki tura geçiyoruz. Açabilirsiniz. Aslı'şımın sırası.
Bakma.
Elini ısırabilir ama. <laughs>
Anne kayıyor.
Bakmak yok. Ben tutuyorum.
Kayıyor mu? Anne ısır.
Isırabilir. <laughs>
Anne.
Hadi kızım.
Anne ısırırsa bana. Bizim evde hayvan yok ki.
Şaka yapıyorum.
Bizim evde hayvan yok.
Olur mu? Belki getirmişim.
Anne ama çok buraya kadar var.
<laughs> Tamam. Diğer taraftan elini sokuver.
İttireyim mi biraz? Ya bu tarafa gel.
Gel buraya.
E, bu tarafa değil.
Tamam tamam.
Oradan çık ya.
Tamam ben biraz getirebilirim. Gel gel otur yerine sen otur. Elimi ısırma. Ah tamam.
Anne.
Hadi kızım. <laughs> Hayır bakmak yok.
Anne.
Tamam. Yok tamam ısırmaz, söz söz ısırmaz.
Isırır. Videodan ısırırsın.
Bakma.
<laughs>
Ama ısır diyorsun.
Hayır hayır.
Hayır vallahi ısırmaz. Sen onu çok seviyorsun hadi.
Çok seviyorsun. Anne hayır.
Asıl ısırabilir ısırabilir.
Isırmaz vallahi.
Bana.
Vallahi ısırmaz bak.
Anne. Oyuncak çekmecesinden getirdim zaten. Anne.
Hadi. Hadi kızım.
Anne yakın mıyım?
Evet biraz daha o tarafa.
<laughs> Anne bakma.
Asel oyundan çıkıyor.
O zaman yukarıdan.
Hayır bak böyle hadi. Bak tam elini oraya getirdim. Hadi kızım. <laughs>
<laughs>
Korkuyorsun.
Hayır hayır ısırmaz.
Hayır.
Isırmaz, biz sana şaka yaptık.
Ama belki buraya koy.
Hayır.
Buraya koy.
Hayır hadi. Hadi Asel ama.
Ben.
Hadi hadi. Vallahi yok. Bak hadi. Hadi kızım cesaretlidir.
<laughs> Koca
<laughs> Evet koca. <laughs>
Koca
Bak.
Koca
<laughs> Evet sonraki tura geçiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Gözlerinizi kapatın. <laughs> Kimin sırasıydı?
Benim.
Abimi.
Evet. Abisi hazır.
Hazır mı?
Evet hazır.
Hangi tarafa daha yakın ona göre elimiz.
Her iki tarafa da yakın. <laughs> Evet.
Ya bu çorap.
Son karar.
Evet.
Evet, şöyle.
Evet.
<laughs>
Çorapmış.
Evet, bir sonraki tura geçiyoruz. Gözler kapansın. Evet, açıyoruz.
Oraya yerde bir tane karton var üstünde.
Aldın mı?
Evet.
Koyayım nereye?
Evet.
Tam yaparım öyle.
Ay, biraz.
Terlik.
<laughs> Çok kolay oluyor ama ha.
Bu senin unicornlu terliği.
Evet.
Doğru bilmişim.
Sen zaten kaybettin kızım. Abiyle abla taş kağıt makas yapacak. İkisinden biri.
Eşitiz.
Evet, eşitsiniz şu an. İkisi, ikisinden biri ödülün sahibi olacak.
Ben kazanacağım.
Evet. Başlıyoruz.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Kırdım.
Abi, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Bir, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt,
Taş, kağıt, makas.
makas. Taş, makas.
Taş, kağıt, makas. İki,
Aa, iki,
Taş, kağıt,
bir,
iki, bir.
makas.
makas. İki, iki,
Taş, kağıt,
İki, iki.
kağıt, makas.
makas.
Üç, iki. Ben kazandım.
Evet, ödülün sahibi. Hadi markete.
Evet.
Arkadaşlar markete geldik.
Ay hadi, ay hadi. Ben zaten alacağım şeyi önceden biliyorum. Şimdi ben alayım mı?
Evet, hadi.
Ben kendime bir tane beş T L şu acı cipslerden alayım.
Evet, birinci ürünümüzü aldık. Gel bakalım.
Başka. Kaç ürün seçme hakkı var?
Beş. Bir tane seçtin, kalan dört.
Beş. Bir tane bunlar.
Tamam.
Bir tane jelibon. Bir tane bunlar. Başka. Başka alınabilecek bir şey kalmadı.
Şu tarafta.
Başka. Kardeşime de bir tane söyleyeyim. Haklı.
Evet. Geçirelim. Evet. Poşete bakalım.